Da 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 da. Arkadaşlar merhaba, bugün sizlere çok güzel bir slime challenge yapıyoruz. Burada kağıtlarımız var, üstünde slime, slime malzemeleri yazıyor. Pudra, sıvı sabun, işte tıraş köpüğü, gümüş sim, slime jellerini ve vücut spreyi yazıyor. Vücut spreyi berbat ediyor ama. Şimdi açıyorum. Çekiyorum. Şuradan. Yırttım kağıdı arkadaşlar. Bakıyorum. Yeşil slime jeli yeşil. Yeşil slime jelini alıyorum. Ve arkadaşlar slime jelini şöyle sıkarak döküyoruz. Ha, çok güzel yayılıyor yalnız yeşil slime jeli. Göstereceğim bir dakika arkadaşlar. Slime jelimizi kapatalım. Çok güzel değil mi? Gerçekten. Şimdi bir daha çekiyorum da elimi slime jeli yaptım. Sorun değil. Şöyle bir açalım bakalım. Tıraş köpüğü. İkinci seferden çıkması çok güzel bir şey değil mi arkadaşlar? İkinci çıktı. İkinci seferden çıktı arkadaşlar. Böyle. Bu kadar yeterli. Tıraş köpüğünü koyuyorum. Alalım tıraş köpüğünü. Şimdi öyle alalım. Vücut spreyi. Vücut spreyi çıktı ama çok az sıkacağım. Çok az sıktım. Bu da gümüş sim yapıyor bu arada arkadaşlar. Şimdi çekiyorum. Hemen malzeme gidiyorum arkadaşlar. Hiç böyle yapmadığım için. Pudra. Pudra iyi. Pudrayı da az koyuyorum ben genelde. Ve ihtiyacı olduğunda falan yapabilirim. Koyabilirim. Ay, hemen malzemeye gidiyorum. Elim arkadaşlar. Açıyorum. Sıvı sabun. Sıvı sabun alıyorum. Zaten ben de sıvı sabun alacaktım. Tam zamanında sıvı sabun çıktı.
Gümüş sim. Gümüş simli boyamız. Böyle sim katıyor. Bitmek üzere. Şu an çok zor. Sıktım ama bir damlacık geldi. Sıktım. Oldu. Kapağını kapatıyorum. Ve seçiyorum. Şimdi sadece slime jelleri kaldı. Bakalım hangi slime jel çıkacak. Slime jeli kırmızı. Kırmızı bir tane slime jeli alıyorum. Arkadaşlar bütün slime jelleri dökmeyeceğim. E, çünkü e, başka slime'larımıza da falan da kalsın istiyorum. Sonra açamıyorum. Arkadaşlar şimdi açtım. Ve ben aslında şuradan açmak istiyordum. Ama böyle açabildim. Yukarıdan dökelim. Çok güzel. Böyle kapatıyorum. Böyle yine deniyorum. Açılmıyor. Şimdi ee, şimdi karıştıracağım ve slime'ımı yapacağım. Turuncu olacak. Açık böyle bir turuncu olacak gibi görüyorum. Açık bir turuncu olacak. Belli ama ben böyle tam bir turuncu istiyorum. Tam bir turuncu yapacağım için şöyle. Şimdi slime jellerimin dökülenlerini de koyacağım. Karıştırıyorum. Şimdi boraks alacağım. Şöyle çok güzel oldu. Böyle biraz akışkan bir kıvamı var. Ee, arkadaşlar bakar mısınız? Çok güzel akıyor. Çok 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 güzel akıyor. Ama her tarafa sıçratıyorum. Arkadaşlar çok eğlenceli. Şimdi annem bana boraksını verecek. Ver bakalım anneciğim.
Çok sıcak bu arada. Çok sıcak. Ben oraya da. Bu kadar yeter. Fazla kaçırırsanız da duş jeli falan ekleyin diyorum az. Burada anne duş jelini de verir misin? Fazla kaçırabilirim. Duş jelini unuttuk arkadaşlar. Anne duş jeli. Arkadaşlar biraz kıvamlandı. Yani kıvamlanıyor. Karıştırıyorum. Duş jelini unutmuşuz arkadaşlar. Şimdi annem verdi. Açıyorum. Ve her tarafa döküyorum. Arkadaşlar. Her tarafa dökmem bir güzel oldu diyorum. Ben aslında kırmızı veya turuncu en baştan çıkıyor zannedecektim. Çıkacak zannediyordum. Ama yeşil çıktı. Son yeşilimizi de döktüm ben. Biraz ele yapışıyor arkadaşlar. Kıvamına baktım. Biraz ele yapışıyor. Ele yapışırken de ele yapışmaması için bir şuna bakacağım. Ben bunu aslında biliyorum. Ee, bir parmağımıza iki defa tıraş köpüğü sıkalım. Parmağımızı daldıralım. Tıraş köpüğünü alıyor. Ama bittiğinde şöyle bir daha sıkıp yaptığınızda yapışmıyor. De, bunun için parmağımı kirlettim. Neyse elime sürüyorum. Öyle karıştırıyorum. Boraks koyuyoruz. Katı olması için. Ben de ben böyle bırakacağım. Karıştıracağım. Sonrasında da böyle bırakacağım poşette. Bitince slime'ı. Boraks da böyle e, sıvıklığına göre ayarlayın ya da slime jeline göre ayarlayın. Diğeri de gayet açık kırmızı çıkacak arkadaşlar. Bunu çok bellice biliyorum. Çünkü arkadaşlar her şey çıktı. Sadece kırmızı kaldı. Vay, şu an rengine hayranım. Şimdi etrafını temizleyeceğim. Kaşığımı temizlemiyor. Güzel slime.
Hala biraz yapışıyor. O yüzden biraz daha boraks ekleyeceğim. Biraz koydum. Ve sonrasında da kar karıştıracağım. Hala çok yapışıyor. Çok yapışıyor ama şu an boraksı yedireceğim. Aslında yine olmazsa bütün boraksı artık koyacağım. Çünkü elim battı. Şu anda hemen kopuyor arkadaşlar. Hemen kopuyorsa da duş jeli ekleyin. Fazla duş jeli ise de işte artık boraks ekleyeceğiz. Ben bu arada arkadaşlar elimi bayağı sokuyorum artık bu slime'a. Kıvamlandıracağım. Şimdi şöyle kıvamlanır diyerekten wow, çok azıcık, hayatta azıcık boraks ekledim. Arkadaşlar artık ben elimi sokuyorum. Dayanamayıp. Artık ben elimi sokuyorum. Arkadaşlar elinize yapışıyor. O zaman şöyle biraz boraks alabilir miyim anne? Hepsini döktüm. Biraz dedim. Biraz dedim, anneme hepsini döktü. Şimdi fazla katı olacak anne. Ha. Şimdi fazla sıvı kalırsa boraks yaparsın. Güzel oldu da biraz yapışıyor ele.
Hala mı?
Evet, hala yapışıyor. Hayır. Şimdi güzel. Sadece biraz kopuyor ve ele yapışıyor. Onun dışında iyiyiz. İyiyiz slime'ın. Şöyle.
Orada su var, onu da aldır istersen. Borakslı su. O zaman belki yeterli olur. Heh.
Evet. Harika görünüyor değil mi arkadaşlar?
Arkadaşlar slime'ın rengini size göstermek istiyorum. Evet. Şimdi annemin meşhur hareketini yapmam lazım çünkü parçalanıyor. Annem bunu iki gün ard arda yaptı arkadaşlar. İki gün ard arda. Çok güzel bir şekilde yaptı ama. Tebrik ediyorum. Böyle. Böyle çok güzel parlak bir şey oldu bu. Arkadaşlar bunun kıvamını bozan şey bence virüs spreyi. Slime'ım oldu. Arkadaşlar videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Abone butonunun yanındaki zile basarak bildirimleri açıp ve abone olun. Hoşça kal.